Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda birçok takipçimizin sorduğu soru PUBG Mobile'ı PC'ye nasıl indiririmi cevaplıyoruz. Hemen şöyle oyunumuzu bir kapatalım biz. Evet, şu anda ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlar linkten PUBG Mobile'ı PC'ye indirebilirsiniz. Daha doğrusu Tencent Games'in kendi firmasının kendi emülatörünü PC'ye indirerek bilgisayardan da PUBG Mobile'ı oynayabilirsiniz. Bununla ilgili linkleri zaten açıklama kısmında vereceğim. Haberiniz olsun. Onun dışında iOS ve Android işlemcilere de indirebiliyorsunuz. Yani telefondan oynayabiliyorsunuz. Zaten mobil bir oyun. Sadece PC'den de ekstra oynayabilmek için bir emülatöre sahip olmanız gerekiyor. Dediğim gibi emülatörden buna tıklayarak mesela bu kısımdan download'a tıklıyoruz şöyle. Hemen iniyor oyunumuz. Onu bekleyelim. Bu inmesini beklerken şu linkleri de göstereyim. Android kısmında bu şekilde, yani telefondan indireceksiniz. Bunu PC'ye bu şekilde indiremezsiniz. Bilgisayarınızda bu linke ulaşarak indiremezsiniz. Telefonunuzdan ulaşmanız gerekiyor. Telefonunuzdan Android işlemci ise Google Play'e gireceksiniz ve pubg Mobile yazdığınızda zaten direkt karşınıza çıkacaktır. Onun dışında iOS işlemciler için de bu link mevcut. Apple Store'a girerek gene pubg Mobile yazarak ulaşabilirsiniz bu linke. Bakalım inmiş mi? Aynen inmiş linkimiz. Şu şekilde tıklıyoruz. Evet, Windows 10'da bu şekilde bir uyarı çıkabilir karşınıza. Böyle bir uyarı çıktığında çalıştır deyin ve karşınıza şu kısım gelecek. Play pubg Mobile on PC diyor. Start'a tıklayarak yükleyebiliyorsunuz. Bu bende yüklü olduğu için tıklamıyorum. Bunu kapatıyorum ve şuradan masa üstünden pubg Mobile kendi emülatörünü açıyorum. pubg Mobile arayüzü şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Burada bazen başka oyunlarda çıkabilir. Ben de şu anda gözükmüyor. İlk başta geldiğinde çıkmıştı. Ama ayrıca güncel tutmak için şuradaki 3 noktaya da tıklayıp buradan güncelleyebilirsiniz. Arada bir kontrol edebilirsiniz. Bazen otomatik güncelleme yapmadığı için. Bu şekilde oyunumuz açılıyor PC'den görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi bununla ilgili linkleri açıklama kısmında vereceğim. Açıklama kısmından linklere tıklayarak ulaşabilirsiniz. Daha fazla uzatmak istemiyorum videomuzu. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Destek olmak için bir like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videomuzda ve canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.